Benim rakip mi? Xayah mid var abi.
Ne iğrenç aptal bir çarsın kanka ya. Ya bu matchup bitmez ki böyle. Ben buna her Q attığımda E mi basacak?
üç milyon Swain'im var. Daha şu matchup'ı hayatımda ilk defa oynayacağım bitti.
Değişelim mi?
Yenerim diyorsan yenersin bu arada bence de.
Onu yenerim ben. Bu çok tilt kudurtucu bir matchup benim için.
Evet, o senin counter direkt.
Hani elini fıçıyı almış gelmiş adam kanka, nasıl hani sokak lambasıyla bile dövüşebilen dövüş üstadı.
Geçerim bu arada. Lane'im orta da.
Push'la gel şunu keselim sonra swapleyelim o zaman.
Uçalamam ki Xayah'a karşı.
Ya o yok bu yok Arda sende de.
Müşteri memnuniyeti çok önemli ya. Ne var sizde?
Hadi bakalım. Bu ay yani ha, bu ay sizi içeriye boğacağız ya Zegabon'la. Artık içerik yüklemeyin lan diyeceksiniz bize ama biz diyeceğiz ki hayır. Biz diyeceğiz ki daha çok içerik gelecek. Siz diyeceksiniz durun artık, aha, ne olur yüklemeyin diyeceksiniz ama biz diyeceğiz ki hayır. Bunu da izleyeceksiniz diyeceğiz. Tamam. Trinity çekeyim ilk ya. Koydum T P'ye. Yetmeyecek, yetmeyecek içerik. Bunaltı gelecek artık içerikten ama diyeceğiz ki hayır.
Ne yapıyor bu?
I don't know. Geldim ama.
<laughs> Olan Diana'ya oldu.
En iyimi denedim. Ama görev bitti. Samira Samira'yı kesti. Arda geç şuraya. Geç şuraya, ben Xayah'la oynayacağım. Sen de bunu kes. Geldim ben Xayah'a.
Queen'i çekme, buff yiyecek. Çarşamba çekeriz.
Geldim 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 lan. Sen gelmiyor musun?
Film aldım. Ah be.
Oğlum sen bizi taklaya getirmişsin.
Kim?
Sen bir can mıydın?
Ne ben abi? Ben yüz elli canım var.
Ha.
Kardeşim benim kendim ayrım yok.
Ha, yani biraz öyle olmuş. Bariyeri var mı bunun?
Vardır abi, ben adamla trade atmadım.
İyi de bu şu an benden önde ki. Abi geçtiğimiz yerde de gerçekten bir şey yapamıyoruz şu an. Oyunumuz kilitlendi ya.
Ne yapıyor?
Oyunumuz kilitlendi.
Var mısın buraya?
Varım. Hazırsan let's go baby.
İyisin. Bizim çocuk bayıldı ha.
Kanka öl. Kestim ben bunu. Nocturne döndüm. Oynayacağım.
Kesersen altı olacağım. Attım W.
Yemedim.
Oynadık.
Let's go e-spor.
İşte bu.
Ölme. Bura birden bize yaradı ya. Artı üç kill. Ha?
Xayah mid ne iş abi? Sen mi çıkarttın bunu?
Yok artık, bir de ölmüyordum. Ya Nocturne ulti bastı ya Arda. Bu dedim kesin bendedir. Ben gideyim dalayım. Bende değilmiş. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara R P'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da R P alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede R P kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Devam. İyi kestik en azından. Ama böyle abuk subuk, abuk subuk yerlerde A D C oynamayın kanka.
Mid Xayah nereden çıktı acaba?
Nereden görüyorsunuz onu da anlamıyorum.
Var mı buraya?
Yok oraya. Şöyle yapalım. Mahvolmuşa başlayıp T P'yi çakalım. Evet teyze, hikayeli oyunlara başladık.
Bizim Epic.
Kanal bile açtık. Haberin bile yok senin daha. Eray'la cam kırma oyununu kesinlikle izle vereyim. Beceriksizliğinde kahkaha at saatlerce. Esat'cığım kesene bereket.
Epic'le Steam abi zaten İl Halk Kütüphanesi gibi oldu bizim.
Ölüyor musun? W atarım ha. Sen yok ettin galiba. Oy.
Oğlum eski faker'lardan kim kaldı? Ha? Ben kaldım kardeş.
Eski Faker.
Oğlum Zerol Faker atmış, Faker diyorum şu an. Zerol benim rol metamı belirliyor. Qiyana birincisini alıyoruz. Ben yayında Qiyana oynuyorum. Akali birincisi geliyor. Ben Akali oynuyorum. O kanal ne yaparsa benim canım.
Swain birincisi geliyor. Swain hala oynuyor.
Onu oynamam abi. <laughs> O yok. O çarı sevmiyorum. Kişisel olarak bir problemim var yani.
Kurtardım mı seni? Nice. Zıpladı şey.
Ne güzel. Zayağa verdim shutdown'a. Oğlum teyze yeni gelmedi. Teyze geri geldi ilk ay. Teyze sana hayırlı olsun der. Tapa mı gideyim ben Arda? Arda senin lane'imde gözüm var.
Abi istiyorsan kal.
Tamam geç Arda. Tamam geç Arda. Gözü var abi adamın.
Abi ben botta gözüm botta.
Arda niye saldırıya devam girdin? Sana sormuşlar. Ben girmedim çünkü.
Ben de girmedim. Saldırıya devamlı Mustafa abinin anısı vardı ya ya.
O ne lan?
Abi giriyorduk ya beş kişi. Kerem abi, Caner abi falan. Geçen yıl abi flex anlatıyorduk ya.
He, Pive'nin. Tamam.
Adam her şeye saldırıya devam giriyordu.
Evet.
Oo var ya çok iyiydi burası. Ama adam midden oyunu bitiriyor.
E, Buram sana biz midi salmadık mı? Hoppa.
Zayak kayıp yani tapa gelirse şaşırma.
Ben buna dive atamıyorum. Ne oluyor? Oyunum gitti. Oha. Arda S S nerede?
Abi sesli söyledim direkt.
Ay S S nerede abi?
Bir de şeyi çok seviyorlar ya videoda falan yatıyorum. Video çıkmadı değil mi kral?
Ha, aynen.
<laughs> Kaydı kapat falan ya.
Bunu, bunu da at YouTube'a. Sıfır atıyorum. iki dört gidiyorum. Adam bunu da atacağım mı kral YouTube'a diyor. Kanka.
Ya da dört dört falanız hani maçı kaybediyoruz. Bunu da atsana falan yazıyordu.
Hayır, dalga mı geçiyorsun yani, anladın mı? Mal mısın yani?
Kaybettiğim bir şeyi neden atayım eğer kaybedersem ki öyle yazan herkesi yeniyorum bu arada. Bunu da atacağım mı kanka? Hmm. Bu da gider mi?
Video iptal değil mi? <laughs> Falan.
Bu da gider mi YouTube'a kanka? Ha yok, bunlar sapık hala kovalıyor. Çılgınlar. C S gelecek gelecek arkadaşlar. Siz bak ben bir atlatayım bu süreci, bir diğer oyunlara geçişi bir oturtturayım. Gerçekten çok güzel şeyler gelecek. Şu an Steam'de inanılmaz bir para var ve harcadım da.
Bir daha LOL gelmez diyordum.
Büyük bir kısmına. Oğlum git ya. Bu Xayah çok vuruyor Arda. Çalıda pusmuş. Oğlum Ninja tabii çektim. Hadi gel şimdi ya. Vallahi bak. Şunları görünce deliriyorum yani.
Bu arada harbi bu senin izleyici falan. Full kulelere falan oynadı.
Olabilir olabilir.
O taktiği çözmüş yani.
Adam hayır bizim taktiği de bize yapıyor ya. Oğlum ejderi vermişsiniz.
Evet abi. Diana intliyor abi. Bir de bizde carry yok ya, hasar çıkmıyor.
Ne yapacağız?
Abi side içi diyeceğiz. Başka bir şey yolu yok yani. Fight kazanamayız. A D yok.
Onu da yapamıyoruz. doksan kişi geziyorlar.
Bir de Shen bunun doğusu ya. Bize ulti basmıyor kral. Zilli.
Nasıl bir ikili bunların amacı ne? Bir ölüp ölüp takım yazıyor ya.
Yok yok, bu ikisi doğu. Shen'e basıyor her şeyi. Bana atsa orayı yok ederdim.
Base atıyorum arkadaşlar.
Kafadan kontak mısın bro?
Oğlum şu an şu ikisi beni bufflasa ben de taşırım oyunu bu arada. Hem Zilean hem Shen.
Abi yok, bufflamıyor adam. Doğusu ya.
Flash atsın flash.
Görüyor musun babanın hayvanlığı?
Sen varken kazanıyoruz. Bizde çünkü A'da hasar yok. Sen bunları iyi vuruyorsun.
Tamam Diana sen al, ben tehlike alacağım.
Bizde düzenli hasar yok. Bu çarın rework'e ne diyorsun?
Bence zaten şey oğlum.
Şu anki hali iyi mi akışı?
İyi bence. Görsel rework kastediyorsun. Yetenekleri elenmedi zaten.
Evet evet.
Ama bir ara yetenekleri elendi ya, ultisi falan böyle patlamalı oldu. Değişik güzel oldu.
Evet.
Bence güzel. Şu an keyifli yani bu çar. Oynamak keyifli.
Hiç dönmüş bile. Diana nerede?
Oğlum bu çar normal değil he.
O çok güçlü abi zaten. Geçen sezon rank biri onu, onunla oynuyordu. T R'nin rank biri Jax main'di.
Adro. Hadi bir mikrofonla açık şakası yapsana, sen çok yapıyorsun.
<laughs> Abi o denk gelmesi lazım.
Bayılıyor millet. Arda.
<chuckles> Merve mikrofonu.
<laughs>
<chuckles> O gelmesi lazım abi o.
Arda mikrofonun açık Arda. Hoca niye sanki kendi mikrofonu açıkmış gibi üzülüyor onu anlamadım yani.
Bir arada eman eman yapıyordum yani. Heh, hoca en derininde hissediyor yani orada.
Çok çok üzülüyor ya bence.
Arda falan şey. Bayağı üzülüyor.
Bence sevdiği bir öğrenciydi, anladın mı?
Evet. Kadın yediremedi bence.
Yani. Ama en iyisi C S oynarken flash isteyen çocuklar. <laughs>
<chuckles> Evet evet. <chuckles> Şey de çok komik ya.
Of.
Bunları niye yaptırıyor bu bize falan diyor ya. Kendi kitabını satmaya çalışıyor diyor.
<laughs>
<chuckles>
Evet malım Tuğba.
Abi o, o an harbi yerin dibine girmiştir ya onlar.
Oğlum haberleri yok ki.
Öğrendikten sonra abi. <chuckles>
Ben kendimi görmüyorum. <laughs> Çete yazmışlar. Ben kendimi görmüyorum. Beni nasıl görüyor? Koydum T P'yi, baba geldi.
O online online anıların en komik tarafı o.
Baba geldi.
Flashlayacağım bu arada içeri en kötü. Koydum. O baba çaldı.
Ha, sen dızladın.
Fena vuruyor ya Char.
Oğlum bırakmıyor ki benim çar tuttuğunu. Hani Gragas.
Ya harbi çok vuruyor yani, vurduğunu hissediyorsun.
Gragas. Mikrofonun açık. Smurfing'e bak.
Ez mayonez.
Harbiden yani.
Öyle biri daha denk gelmedi bir daha bu arada, öyle elli tane yazan. Kaç maç atmışızdır bak.
Ama ikonik oldu ya o adam.
üç kill daha görüyorum hocam burada.
Manam yok.
Herkes birer tane paylaştı.
Char çok güçlü arkadaşlar.